Evet değerli yurttaşlarım, Erzin'de Opet istasyonunda durdurulmuş durumdayız. Arkamızda jandarma barikatını ve araçları görüyorsunuz. Burada bir konvoy oluşmuş durumda. Erzin'e giren her araç kontrol ediliyor. Ve bizim anayasal hakkımız İçişleri Bakanı ve Hatay Valisi tarafından seyahat özgürlüğümüz engelleniyor. Türk siyasetinde bu bundan önce bir kez Kayseri'de yaşanmıştı ve rahmetli İsmet İnönü'nün Kayseri'ye girmesi yasaklanmıştı. Şimdi de Zafer Partisi yedi bin yıllık Türk yurduna, Hatay'a Suriyeliler tepki gösterir diye sokulmuyor. Anayasal suç işleniyor. Görevlerini yapamadıklarını itiraf ediyorlar ve bir siyasi partinin faaliyetlerini askıya alıyorlar. Biraz önce burada bir arkadaşımız Zafer Partisi bayrağı asmayı düşününce şöyle müdahalede bulunmuş güvenlik yetkilileri: bunu asamazsın, bu siyasi etkinliğe girer. Güzel de şu anda Hatay'ın içerisinde ve ilçelerinde Zafer Partisi dahil bütün partilerin bayrakları asılı değil mi kardeşim? Evet, bütün siyasi etkinlikleri, kültürel etkinlikleri vali durdurabilir. Yasa buna, ona bu hakkı veriyor. Ancak yasa ona ve anayasa ona seyahat özgürlüğünü durdurma hakkı vermiyor. Ve burada Zafer Partisi'nin kente girmesini engelleyerek, tekrar ediyorum, Hatay valisi anayasayı çiğniyor. Şimdi zannediyor ki bu Hatay valisi bu sonuna kadar sürecek bir yönetim. Biraz önce açıkladım, tekrar açıklıyorum. Bak Hatay valisi, Anayasa Mahkemesi'nde yargılanacaksın sen. Anayasayı ihlalden yargılanacaksın.
Ama İçişleri Bakanı bana böyle emir verdi. Kanunsuz emri uygulayamazsın, bu açıklama seni kurtarmaz. Biz buradayız, bir yere de gitmiyoruz. Ne zaman ki bu anayasayı çiğneyen emir kaldırılır ve biz heyet olarak içeri gireriz, o zamana kadar buradayız. Buradan bütün siyasi partilere de çağrıda bulunuyorum. Anayasanın çiğnenmesine tepki gösterin. Bugün Zafer Partisi'ne yapılan uygulama yarın diğer partilere de yapılabilir.